Bir gün çok büyük kavga etmiştik. Ve ben böyle Kadir motor binmeyi çok seviyor ve böyle bir sürü kaskları vardır falan. Onları falan kırmıştım.
Şaka yapıyorsun.
Her yer her yerde yani böyle bir şey olamaz.
İlk evresi ilişki olgunluk yaratmaya çalışıyor.
Çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum falan, neyse böyle. Çıktım ben evden. Gelmiyor arkamdan. Yani delireceğim, neden gelmiyorsun? Yani gelmen lazım. Hayır gelmiyor falan. Bu sefer ben böyle tüm serseriliğimle gecenin bir yarısı Kadir aç kapıyı falan diye böyle.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Evet. Yani bu ilişkinin serserisi benim bu arada. Açtı bana kapıyı gecenin bir yarısı. Ben böyle geldim bir şeyler söyleyeceğim falan, yere basacağım. Ama böyle her yerde işte cam kırıkları falan var. Ayaklarımı ayaklarının üzerine aldı böyle. Sonra belimden tuttu ve beni böyle pıtı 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 <laughs> içeri doğru götürmüştü mesela.
Ya.